İkinci Dünya Savaşı tarihinin en kritik noktalarından biri de 7 Aralık 1941 günüydü. Japon İmparatorluk Donanması sürpriz bir hamleyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik'teki önemli deniz üssü Pearl Harbor'a bir saldırı başlattı. Japonya resmi olarak bir savaş ilanı ile bu saldırıyı başlatmak istiyordu. Fakat Amerikan donanmasının da hazırlıksız yakalanması gerekliydi. Bu nedenle savaş ilanı ile saldırı eş zamanlı olmalıydı. Ancak Washington'daki Japon diplomatlar saldırı başladıktan sonra savaş ilanı belgesini Amerikan yetkililere sunabilmişlerdi. Yani Japonya savaş ilanı olmadan Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmıştı. Ertesi gün yani 8 Aralık 1941 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Franklin Roosevelt Japonya'ya savaş ilan ettiklerini açıkladı ve Amerika Birleşik Devletleri resmi olarak 2. Dünya Savaşı'na girmiş oldu. 2. Dünya Savaşı bittikten sonra yapılan Tokyo duruşmalarında bu saldırı bir savaş suçu olarak değerlendirildi. Bu konuda ise Japon İmparatorluk Ordusu Başkomutanı Amiral Isoroku Yamamoto suçlanmıştı. Suçlanmıştı diyorum çünkü mahkeme yapılırken zaten Yamamoto Amerika Birleşik Devletleri Ordusu tarafından 1943 yılında öldürülmüştü. İşte bu videomuzda Yamamoto'yu öldürme planı olan Operation Vengeance yani intikam operasyonunun detaylarını incelemeye çalışacağız. Isoroku Yamamoto'nun hayatını kanalımızda detaylı olarak incelediğimiz için Yamamoto ile ilgili detaya bu videoda girmiyorum arkadaşlar. Henüz o videomuzu izlemediyseniz linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı boyunca Amerikan İstihbarat Servisi birçok Japon mesajını deşifre etmeyi başarmıştı. 1943 yılının başında ise Deniz İstihbarat Dairesi Japonlardan gelen bir şifreli mesajı çözdüğünde çok önemli bir bilgi yakalamışlardı. Bu mesajda Japonların en önemli komutanlarından biri olan Isoroku Yamamoto'nun Solomon Adalarına bir moral ziyareti yapacağı bildiriliyordu ve seyahat planı en ince ayrıntısına kadar yer almaktaydı. Midway Muharebesi'nden sonra Japonların hızı kesilmiş ve Amerika Birleşik Devletleri ordusu atağa geçmişti. 1943 yılının Şubat ayında Amerikalıların ada sıçraması planının ilk adımı olarak Guadalcanal ele geçirildi. Japonlar Guadalcanal Muharebesi'nde birçok gemisini ve uçağını kaybedince moraller de oldukça bozulmuştu. Bu gelişmeler sırasında Isoroku Yamamoto ise Papua Yeni Gine'deki Rabaul üssünde gelişmeleri takip ediyordu. Yamamoto askerleri tarafından çok sevilen ve saygı duyulan bir komutan olduğu için Solomon Adaları'nı ziyaret edip askerlerin düşen moralini tekrar yükseltmek istemişti. Askerlerin en önemli şikayetlerinden biri ön cephede kıdemli komutanların görev yapmamasıydı. Bunun için de Yamamoto geldik işte buradayız sizlerin arasındayız mesajı verecekti. O dönem Japonlar JN-25 olarak isimlendirdikleri bir şifreleme yöntemi kullanmaktaydılar. Bu sistem üstünde çalışan müttefik istihbarat yetkilileri artık zorlanmadan Japonların bütün mesajlarını çözmeye başlamışlardı. İstihbaratçıların bu şifreleri kırmasındaki en önemli detay Japonların ekselanslarımızı bilgilendirmekten onur duyarım şeklinde kalıp bir cümleyi neredeyse her mesajda kullanıyor olmasıydı. 13 Nisan 1943 tarihinde Rabaul'daki komuta merkezinden bölgedeki birkaç komuta merkezine kodlanmış bir mesaj gönderildi. Bu mesaj en yüksek güvenlikli kodlama içeriyordu. Fakat müttefik kod kırıcıları bu mesajı bir günde kırmışlardı. Mesajda Yamamoto'nun Solomon Adaları'ndaki ön cephe birliklerini ziyaret edeceği belirtiliyordu. Üstelik seyahat planlamasının noktasından virgülüne kadar saat ve tarih olarak bilgilerini de içeriyordu. Hatta Yamamoto'nun uçağına refakat edecek avcı uçaklarının bilgisi bile yer almaktaydı. Yamamoto Solomon Adaları'na gelirken Balelei Adası'ndaki havaalanını kullanacaktı. Bu bilgi hemen Amerika Birleşik Devletleri Pasifik Komutanı Chester Nimitz'e ulaştırılır ve Nimitz hemen bir operasyonun düzenlenmesini emreder. Bu operasyona da intikam operasyonu ismi verilir. Yamamoto mesajın ele geçirilmesinden 5 gün sonra Balelei Adası'nı ziyaret edecekti. Bunun için de zaman çok önemliydi. Amerikalılar tüm bilgilere sahip olsalar da hızlı bir şekilde uygulanacak ve Japonları uyandırmayacak bir plana ihtiyaçları vardı. En kısa yol Yamamoto'nun uçağının havada düşürülmesiydi. Balelei'ye yakın konumdaki tek Amerikan üssü de daha yeni ele geçirilen Guadalcanal'dı. Balelei ile Guadalcanal arasında yaklaşık 650 kilometrelik bir mesafe bulunuyordu. Fakat Amerikalıların Wildcat ve Corsairs gibi donanma avcı uçakları bu operasyon için yeterli menzile sahip değillerdi. Bu görevi başarabilecek o dönem Amerikalıların elinde bulunan tek uçak ise Lockheed P-38 Lightning savaş uçağıydı. Bu uçakların da yakıt depoları genişletilerek kullanılacaktı. Görev için 18 adet P-38 kullanılacaktı ve görevde çok yetenekli pilotların yer alması önemliydi. Çünkü uçakların Japon radar sistemine yakalanmaması gerekiyordu. Radara yakalanmamak için de uçakların Solomon Adaları'ndan 80 kilometre açıkta ve yerden en fazla 15 metre yükseklikte uçmaları gerekliydi. Üstelik bu şekilde 600 kilometre üzerinde yol kat edeceklerdi. 4 uçak sadece Yamamoto'nun içinde olacağı Mitsubishi G4M bombardıman uçağına odaklanacaktı. Bu 4 uçaklık filoya da ölüm grubu ismi verilmişti. Diğer 14 P-38 ise bu 4 uçağı karşı saldırılardan koruyacaktı. Operasyonun en önemli noktası ise Yamamoto'nun son dakikada planda bir değişikliğe gitmesiydi. Çünkü P-38'lerde basit bir radar sistemi vardı ve herhangi bir plan değişikliğinde Yamamoto'nun yerini tespit etmek imkansıza yakındı. Fakat Yamamoto çok planlı, Programlı ve dakik bir komutandı. Yani tam bir Japon disiplini abidesiydi. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim aldığı için Amerikalılar tarafından da iyi şekilde tanınıyordu. Amerikan üst komutası da Yamamoto'nun bu disiplinli özelliğine güvenip tam dakikasında istenen yerde olacağına çok güveniyordu. Yamamoto'nun Rabaul'dan hareket edeceği saat ve Mitsubishi G4M ile bu uçağa eskortluk yapacak Mitsubishi Zero'ların ortalama hızları hesaplandığında saldırının yapılacağı noktanın aşağı yukarı koordinatları çıkarılmıştı. Buradaki en önemli sorun ise P-38'ler kesişme noktasına erken gelirse manevra yapabilecekleri alanlar olmayacaktı. Çünkü fark edildikleri anda Yamamoto hemen rota değiştirebilirdi. Diğer önemli bir konu kesişim noktasındaki çatışma mümkün olduğu kadar kısa sürede bitmeliydi. Çünkü Japon uçak savar sistemleri P-38'ler görevini tamamlamadan bu uçakları vurabilirdi. Yapılan hesaplamalar ile 18 Nisan 1943 günü saat 9.35'te P-38'ler kesişme noktasına gelecekti. Guadalcanal'daki Kukum hava üssünden havalanan uçaklar 650 kilometre boyunca alçaktan uçarak saat 9.34'te kesişme noktasına geldi. Aynı saatlerde Yamamoto'yu ve Koramiral Matome Ugaki'yi taşıyan 2 adet Mitsubishi G4M pusunun yapılacağı bölgede görünmüştü ve 6 adet Mitsubishi Zero da bu komutanların uçaklarına eşlik ediyordu. Amerikalılar 2 adet Japon bombardıman uçağını saptadığında ana saldırıyı yapacak 4 adet P-38 hemen yükselişe geçmeye başladı. Diğer 12 P-38 ise ana saldırı uçaklarından daha yukarı çıkmıştı. Böylece hem uçak savar ateşinden korunacaklar hem de Mitsubishi Zero'ları oyalayacaklardı. Fakat Zero'lar ana saldırıyı yapacak 4 uçağı fark etti ve direkt onlara saldırmaya başladı. Bu saldırı sırasında Thomas Lempiere tarafından uçurulan P-38 Zero'lar ile tek başına ip dalaşına başlamıştı. Bu uçak Zero'ları oyalarken diğer uçaklar Yamamoto ve Ugaki'yi taşıyan bombardıman uçaklarına saldırmaya başladı. Zaten Mitsubishi G4M bombardıman uçakları tamamen silahsız şekilde havalanmıştı. Teğmen Rex Barber G4M'lerden birini düşürmeyi başardı. Uçağa o kadar yaklaşmıştı ki havada çarpışmadan kıl payı kurtulmuştu ve bu uçak Bougainville ormanına düşmüştü. Teğmen Bessie Holmes yönetimindeki diğer P-34 de ikinci uçağa zarar veriyordu ama henüz düşürememişti. Teğmen Rex de toparlandıktan sonra ikinci uçağa saldırmaya başladı ve G4M alev alıp suya düştü. Burada 4 P-38 dedin ama diğerinden hiç bahsetmedin diyebilirsiniz. Diğer P-38 daha çatışmanın başında Japon uçakları tarafından düşürülmüştü. 2 adet Mitsubishi G4M'nin düşürülmesiyle görev tamamlanmıştı. Bu uçakların biri karaya, diğeri ise suya düşmüştü. Ama Amerikalılar hangisinde Yamamoto'nun, hangisinde Ugaki'nin olduğunu bilmiyorlardı. Denize düşen uçakta Ugaki bulunuyordu ve Ugaki Japon donanması tarafından sağ olarak kurtarılmıştı. Yamamoto'nun uçağı ise Balaliye hava üssüne yakın bir yerdeki ormana düşmüştü. Yamamoto'nun içinde bulunduğu uçağın enkazı günümüzde bile düştüğü yerde durmaktadır arkadaşlar. Japon ekipleri ertesi gün uçağı aramaya çıkmışlardı. Yamamoto'nun cesedine ulaşan ekipler tam bir gizlilik içinde cesedi Japonya'ya yollamışlardı. Amerikan ordusu bir ay boyunca Yamamoto'nun ölüp ölmediği konusunda emin olamamışlardı. Fakat Japonya ölümünden bir ay sonra Yamamoto'nun bir çatışma sırasında öldüğünü açıkladı ve 5 Haziran 1943 günü bir devlet töreni düzenlendi. Cenaze törenine yaklaşık 1 milyon kişi katılarak Yamamoto'ya olan sevgilerini göstermişlerdi. Amerika Birleşik Devletleri ordusunda bu haber duyulduğunda moraller oldukça yükseldi. Ancak bu olayların gelişimi net olsa da Yamamoto'nun uçağını kesin olarak kimin düşürdüğü bugün bile tartışma konusudur. Çünkü harekata katılan pilotlar farklı ifadeler vermektedirler. Bu saldırıdan sağ çıkan Koramiral Matome Ugaki de 2. Dünya Savaşı bitmeden önce son kamikaze saldırısı için kalkan uçağı kullanan kişiydi arkadaşlar. Diğer bir tartışma da Yamamoto'nun saldırıdan ağır yaralı olarak kurtulduğu, sonrasında öldüğü konusundadır. Yamamoto'nun uçağına ulaşan ekip Yamamoto'nun uçaktan sağ çıkıp bir ağaç altında öldüğünü iddia etmiştir. Fakat otopsi yapan doktor ise çenesinin altından ve sağ gözünden kurşunların çıkarıldığını, bu yaraların Yamamoto'yu direkt öldürdüğünü iddia etmiştir. Son birkaç kısa bilgiyle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Yamamoto direkt hedef alınarak özel operasyon düzenlenen ilk asker olarak askeri tarihe geçmiştir. Ayrıca Yamamoto'nun geliştirdiği uçak gemisi taktikleri günümüzde bile kullanılmaya devam ediliyor ve askeri akademilerde ders olarak okutuluyor arkadaşlar. Diğer bir özel durum ise Alman ordusundan bağımsız şekilde savaşıp meşe yapraklı şövalye haçına layık görülen tek yabancı askerdir. Tekrar hatırlatmak isterim ki Isoroku Yamamoto'nun hayatını detaylı olarak incelediğimiz videomuzu henüz izlemediyseniz linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.